Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün Grand Theft Auto üç oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Start game, load game, yes. Hadi kardeş. Oğlum her seferinde çok yüksek şu ses ya, azalıyor yavaş yavaş. Garajda araba yok herhalde, yokmuş. Biz araba olmadığımıza göre oraya girmeyelim. Go deri ceketli go. Bizim evin önünden de hep taksi çıkıyor ama bindirmiyorlar. Ya şu oyunun görüntüleri sanki dandikleşmemiş mi biraz? Şunu kapatalım. Taksici kardeş bir git. Heh. Sanki oyun biraz daha dandikleşmiş gibi geldi bugün gözüme. Kaza mı yaptınız ha? Dur dur dur. En azından bizi yavaşlatmadılar ya, bu da bir şeydir yani. Saat yetiyor. Gidelim biz bir şu J neydi buna? Oğlum yapmayın böyle şeyler. Yuh. Neyse kalan yolu koşabilirim sanırım. Egzersiz yapalım. Sanki koşmasak daha mantıklıydı ama neyse artık. Böyle daha hızlı gidiyoruz ya. Baksana. Geldik hemen. Amcanın üstüne bir zıplayabilirsem. Uuu. Sen gelmişken onu ver bana. Hep aynı radyo mu açıkla sizde de? Uf. Evet, bence de. Chunky Lee. Yes. Süre yok, yavaş yavaş gidelim. Bir dakika ya. Options, audio. Sen bir dursana kardeş. Ne yaptığımı şu an bilmiyorum. Ama onu düşür, onu yok et. Bunu böyle yap. Kapatamadım da. Şöyle yapalım. Back resmi. Ha, gürültü gitti Allah. Ben bunu daha yeni çözdüm. Sen bir... Ama şu arkadaki adam susmuyor. Yine ben bozmuşum bunu.
Ben buraya silah alıp gelecektim sanırım. Dur, görev tam hatırlayamadım. Bir kişiye dalıyorsak oğlum bunlar çok kalabalık lan. Aa, sonunu düşünen kahraman olamaz. <laughs> Biz bunu Max Payne'de de yaşamıştık. Keşke sorumuzu düşünseydik. Bence hala kaçabiliriz. Beyler şimdi şuraya şöyle bir girsek. Ellerinde ne var ananın? Kaç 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 kaç. Bakın şimdi tek tek avlayacağım onları. Sen hayırdır? Siz hayırdır? Birader siz. Oğlum benim adam korkudan bayıldı, kaç. Kaç, korkudan bayıldı, kaç. Şimdi taktik yaptım bak. Siz şimdi kafayı kullanacaksınız beyler. Taktik bak, çok büyük taktik ama cidden. Adamın bak yeşilli takımdan ayrıldı. Sürüden ayrılan ne olur? Kurt kapar. Biz kurduz, şimdi onu kapacağız. Takip ediyorlar mı ki daha? Buradan niye hiç araba etmiyorlarmış, koş. Evet, bizim mantık yemedi. Yemedi, yine yemedi. O zaman dayı sen arabayı... Oğlum çok sessiz oldu lan. Canım sıkıldı ha. Şu kadar olsun bari. Bek. Bek. Resim gel. Çok azıcık ses oğlum. Çok sıkıldım. Kendim oynarken sıkıldım. Sen sus yalnız. Sen çok ses çıkarıyorsun. Ee, adam kaçıyormuş. Ben de arabayı almayı sanıyorum. Almaya çalışıyor sanıyorum. Eziyorum. Ah. Dur. Oh. Oh. Çok müthiş bir şey başardım. Ee, olmadı. Failledik. Dayı sen ver bana görev. O saçma sapan şeyler veriyor ya. on beş kişiye saldırtıyor beni. Evet biliyorum görevi. Tamam yapacağım hadi. Bunu versene bana, bu büyük. Tam benlik bir şey. Abla sen misin? Yok sen değilsin. Aa. Ben mi kırmışım orayı? Dur şu radyo çok ses çıkarıyor. Abla gel. Dur Allah. One minute beyler. Bence de öyle. Ama siz hep var ya kaza yapıyorsunuz ya. Ben çok güzel sürüyorum. Geliyorsunuz bana çarpıyorsunuz. Çaktırmayın.
Atla. Bir de adamlar kendi reklamını yanlış yapmış yalnız. Yukarıda bak Rockstar yazıyor. Şurada bir tane yakındaydı sanırım. Evet. Ama ben birazcık yanlış girdiğim için o o uzaktaymış. Tamam, dön dön dön. Onu da yakında sanıyordum da o bayağı uzaktaymış. Süre zaten bol ya, yetiştiririm. Gel sizi bir koyayım ben, sonra bir posta daha toplayayım. Siz bir kaybolun gidin, hızlı gidin. Kaybolun lan. Abi ben iki tane mi getirdim? Ben üç sanıyorum. Şöyle. Oo. Oh. Şu taraftan hemen hızlıca toplayayım ben. Şunları alayım geleyim. Oğlum yakınımdakileri almıyorum. Ta nereye gidiyorum ya? Bunu alayım. Sonra bilmiyorum. Sonra Allah kerim. Atla. Hadi pampa, sütyen gibi üstüne şey giymiş ya. Ceket giymiş. Hava soğuk, neden onu giyiyorsun? Enterestik. Hop. Oğlum şu araba hep gözüme çarpıyor. Çok güzel araba ya. Atla atla. Bizim mafyanın da elinde şeyi var, tabancası. Oh. Şöyle yol üstündekileri alarak gidelim. Ben kendime güvenemiyorum. Yine yakarım kendimi. Sonra yandım Allah diye bağırırım. Dur. Teyze kusura bakma. Ben yanlış girmişim yine. Şöyle. Allah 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 Allah. Ben bunu neden yaptım? Dur dur dur. Oo, uf. Dedim dedim ben dedim. Ben biliyorum ne olduğumu. Aa! Kapa şu radyoyu. Oğlum insan kendinin ne mal olduğunu biliyor yani. Ama orada benim suçum yok. Araba taklattı. Ben ne yapayım ki? Masum. Tamamen masum. Saatim yetmiyor deme sana. Türkçe yeme yaptığında burada şey diyor ya. Ramazan dolayısıyla kapalıyız diyor. Gideceğim ama bu sefer önce Ammunition'a gideceğim. Ama oradan silah alamıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yolda birini dövüp elinden bir şey alabilirim. Mafya bulursam onu döverim.
Ama işine gitmeyeceğim bak. Bu sefer mantıklı bir hareket yapacağım. Az önceki taktiğin. Dur. Beyzbol sopası bana yeter. Gel lan buraya. Canımı düşürme lan. Sağ ol canım. Kayacağım oğlum size, gelin buraya. Allah gönderdi onu. Güzel arabayla gidelim de azıcık havamız olsun. Bunun da radyosu açık ya. Direkt koşacağım, kafa atacağım ona. Geç geç geç. Tamam, gördüm ben kime dalacağımı. Arkamdan kurşun yemezsen bir şey olmaz. Ama ben yerim yani. Ben öyle bir insanım. Ben... Oğlum bu taktik tutmayacak. Zıpla zıpla belki seker. Sen ne kadar hızlı koşuyorsun lan şerefsiz. Polis kaçtı yalnız benim adamı öldürdüğümü görünce. Gel buraya gel. Çık lan oradan. Şişko. Oğlum sen arabayı kaldırır çıkarsın oradan. Oğlum bölüm direkt fail, her şey fail. Allah'ım. Çık, bırak beni, bırak. Öldüreceğim onu. Oğlum yok böyle bir şey. Çok hayvani bir sinir var. Şöyle çok öküz, öldürdün kadını. Yorulmuyor da lan. Oğlum niye böyle görevler veriyorsunuz ya? Ben adam değil miyim? Bir de kaçıyor. Gel lan gel. Lan oğlum birinci sınıftaki çocuklar gibiyiz ya, bu ne? Yapacağım oğlum, çok sinir oldum.
Çiçiga bir de Chunky Çin ya. Oh, adam kendini gebertti. Gel gel gel. Gel, burada ölmezsem sorun yok. Oğlum adamların bir vurumluk canı varmış. Oh. Abi sonunda başardık var ya. Birinci sınıftaki çocuklar gibi ciddi ciddi <laughs> kovalıyor, o kaçıyor, ben kovalıyorum. Bir de arada mikrofon düşmüş bu arada. Aniden oğlum gir lan şuraya. Allah korktum. Bak girmedi yine. Bak böyle sallanıyor. Dur dayım dur. Tabi arabaya yumruk işlemiyor, normal bir şey. Yön falan değiştiriyor aniden, o tarafa dönüyor bu tarafa dönüyor. Bu maviller bizim düşman herhalde bu çete. Save alalım şurada da şu değiştirelim, radyoyu kapayalım. Niye durdun ya? Aha, adam arabanın içinde yanında arkadaşı varmış. Herhalde. Ya da ben görmezken gelmiş almış arabayı. Emin değilim. Güvenemiyorum. Şöyle Allah! Oh, kamyonu salladım. Ee, e. Hmm, dur. Dur. Yes, ok. Ok, <laughs> trip atıyoruz. Ok. One minute. Oo. Oh, hata verdi. Allah'ım. Neden ben? Ha siktir.